Hadi. Bir, iki, üç.
Happy birthday to you. Happy birthday to
Ah, ah, ah can dostum ah. Bugün benim doğum günüm. Kimse beni hatırlamıyor. Çok üzüldüm, çok üzgünüm. Bir dert sırdaşım sen varsın. Ah, ah can dostum ah.
Aa, cadının doğum günü. Ona bir sürpriz yapmalıyım. Ay, hadi ya ya şöyle. İyi ki doğdun cadı amca.
Doğdun
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Ah.
Mutlu yıllar sana.
Ah, çok mutlu oldum. Sürpriz mi yaptınız bana?
Evet.
Ben sizleri çok seviyorum. Şu yılanımı tutar mısın? Şu yılanımı tut, ısırmasın seni. Tut yılanımı. Ne yapacağım ben şimdi?
Bak burada iyi ki doğdun cadı amca yazıyor.
Çok teşekkür ederim size. Beni çok mutlu ettiniz. Hep beraber üfleyelim mi?
Happy birthday to you.
Hadi. Bir, iki, üç.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Hadi.
Happy birthday to you.
Teşekkür ederim size. Beni çok mutlu ettiniz.
Happy birthday to you.
Bir şey değil mi?
Happy birthday.